Selamlar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere tek öğün beslenmemin part ikisini çekiyorum. Yaklaşık iki ay oldu neredeyse. Çünkü ben yılbaşı gününe kadar, otuz bir Aralık'a kadar e, tek öğün beslenmeye devam ettim. Aslında on yedi Kasım, on yedi Aralık diye niyetlenmiştim başlarken. Ama sonra dedim ki devam ettim. E, otuz bir Aralık'ta hani yılbaşı gecesi olduğu için akşam yemek zorunda kaldım. Sabah da böyle küçük bir porsiyon yemiştim, daha doğrusu öğlenleyin. Ama akşam yemeğini bayağı bir yedim yani, hem de ağır etli yemekler. Zaten ertesi sabaha iki gün boyunca aşırı migren, e, ağrım oldu. Şunu da fark ettim kendimde gözlemlediğim. Daha önceki videomda bende baş ağrısı var. Yavaş yavaş hani size bunu söylemiştim. Şöyle fark ettim. Bazen oluyor ki hiç baş ağrım falan olmuyor. Sonra yavaştan böyle baş ağrılarım tetikleniyor. Böyle bir ay içerisinde işte bazen üç günde bir oluyor, haftada bir oluyor. O baş ağrıları çoğaldıkça en sonunda migreni vurup tekrar geçiyor. Benim bedenimde gözlemlediğim bu şekilde, bilmiyorum sizlerde nasıl. Çünkü ben senede bir iki kere ya da yani belki de bazen üç dört kere, e, aşırı şekilde migren ağrısı çekiyorum. E, yılbaşından sonra da hani yılbaşı gecesine, e, kadar her şey çok iyiydi. Çok güzel kutladım. Sonra ertesi gün uyandığımda bir şiddetli korkunç bir baş ağrısıyla uyandım ve iki gün boyunca odadan çıkamadım. Yemek yiyemedim. Bütün yani o zaman da, e, şey yapamadım. Hani bütün, e, pencereleri kapattım. Karanlıkta uyumayı tercih ettim. E, çünkü iç, yani başım o kadar şiddetli ağrıyor ki hiçbir şey görmek istemiyorum. Bütün dünyayla, e, ilişkimi kesiyorum. Cep telefonlarına bile bakmıyorum. Televizyona, hiçbir şeye ses asla duymak istemiyorum. O kadar ki o, o ağrıda kedilerime bile tahammülüm yok. Onların miyavlamasına bile tahammülüm yoktu. O yüzden iki gün boyunca bu şekilde geçirdim. Allah'tan evdeydim. Ee, gerçekten hani çalışamazdım zaten o durumda. Ee, su bile içemiyordum. Sadece içtiğim su canlı suydu. Çeşmeyi açıyordum, soğutuyordum. Hani iyice akıtıyordum o suyu. O şekilde onu ancak benim bünyem alabiliyordu. Diğer suları içemiyordum. İçtiğim halde tekrar çıkartıyordum ve gerçekten kaç kere, e, mideme vurdu o ağrı, baş ağrısı, kaç kere çıkarmak zorunda kaldım içtiklerimi size anlatamam. İki günün sonunda biraz biraz yavaşladı ve kendime geldim. Yine normal hayata dönmeye başladım. Derken cumartesi günü de iş arkadaşlarımızla beraber buluştuk ve bir pizzacıda pizza yemeye gittik tabii ki. Orada hani böyle koca bir pizza değil de, e, şey dilimli dilimli, hani birkaç farklı pizzadan, e, dilim alarak herhalde bir üç ya da dört dilim yedim. Hani dilim dediğim de şu şekilde bir dilim. Anlatabildim mi? Hani pizzayı dörde bölüp o yarısını değil. Ha şöyle söyleyelim. O zaman pizzanın yarısını yemiş oluyorum üç dört dilim dersem. Çünkü birkaç pizzadan denemiştim. E, ve tiramisu çeşidi bir tatlı vardı. Ondan bir kaşık yedim. Hani böyle kendim kontrol ediyorum tabağı komple yemektense. Ee, daha sonra ertesi gün hani kendime baktım ki yemek yediğim zaman gerçekten benim için yorucu bir süreç. Dedim ki Sibel, hani sen yemek yediğinde, e, kendini sonra mutsuz hissediyorsun. O an iyi ama kendini sonradan hani, e, bedenine ağır geliyor yediklerin. Hazmedemiyorsun. Gerçekten buna ihtiyacın var mı diye. Ve sonra dedim ki yok, ben, e, Bundan sonra, e, böyle çok, e, sert bir şekilde değil ama genelde tek öğün beslenip arada bir, eğer böyle bir anlas, bir, bir yere gitmem gerekiyorsa, bir davet ya da herhangi bir durumda bunu ikiye getirebilirim. Ve şu anda neredeyse bir haftadır ya da iki haftadır yine tek öğün besleniyorum. E, ve kendimi bu şekilde daha iyi, daha mutlu hissediyorum. Bu benim hayatımın şu andaki süreci. İleride nasıl olur bilmiyorum ama şu aralar ben tek öğün besleniyorum. Dediğim gibi, e, otuz bir Aralık'a kadar kırk beş gün boyunca gerçekten, e, disiplinli bir şekilde beslendi, beslendim. O süreçten şimdiye kadar da sadece iki gün boyunca, e, yani iki defa, e, günde iki kere beslenmiş oldum. Günde o sürecin içerisinde iki günde hiç beslenmemiş oldum. <laughs> Sadece suyla beslenmiş oldum hasta olduğum için. Neyse, şimdi bunları geçirdikten sonra gelelim bendeki değişimlere. Dediğim gibi birincisi olarak mental olarak kendimi çok hafif, çok iyi hissediyorum. Yemek yediğimde gerçekten üzerime bir ağırlık, bir, e, şey geliyor. Her ne kadar da böyle bitkisel beslensem, sağlı, e, salata tarzı şeylerde beslensem, eti zaten hazmetmem gerçekten çok zor oluyor. Yani dört beş saat boyunca düşünün, karnımda sürekli sanki bir makine çalışıyor, onları öğütüyormuş gibi hissediyorum. E, onun ağırlığını, e, hissediyorum zaten. Gerçekten beş saat, altı saat boyunca o ağırlığı hissediyorum. O yüzden daha, e, e, çok böyle zepse, e, işte meyve, o tarz şeyleri, e, tüketmeyi seviyorum. Kara buğday daha önceden bahsettiğim gibi daha çok benim, e, menümün içerisinde. E, bu tarz beslenmeyi tercih ediyorum. Hani şimdilik böyle, ileride nasıl olur bilmiyorum. Aslında arada bir size böyle haftada bir ya da iki haftada ya da ayda bir nasıl beslendiğime dair ya da, e, ne tarz yemekler yaptığıma dair, e, hani böyle vlog tarzında, e, bir şeyler çekmek isterim. Umarım yaparım onları. E, çünkü hani anlatmak farklı, bir de görmek farklı diye düşünüyorum. Bazı şeyler anlatılarak da ifade edilmiyor. Görsel olarak belki daha kolay olur böyle kısa kısa anlatılırsa. E, gelelim kilo e, konusuna. Ben ilk başladığımda yetmiş iki iki yüz müydüm, altı yüz müydüm? Şu anda tam hatırlayamadım ama o civarlarda bir şeydim. Şu anda altmış beş kiloyum. E, neredeyse altı buçuk yedi kilo mu gitmiş oluyor? E, ama şunu söyleyebilirim. E, geçenlerde bir pet şişesi suyu açmak istedim. Suyu açacak gücüm yoktu neredeyse. Hani dedim ki Sibel sen çalışıyorsun. O kadar hareketlilikten sonra sen bu şişeyi kap-, e, kapağını açamıyorsan bu büyük bir sorun olmalı. Çünkü yaş ilerledikçe bizler kas kaybediyoruz ya. Her sene bir gram mı kaybediyorduk? Öyle mi hatırlıyorum? Do-, yanlış hatırlıyorsam lütfen yazın. Gerçi o sırada belki ben de meraklanıp Google'a gidip sorarım. Ee, benim şu anda kaslarımı çalıştırmam gerekiyor. Gerçekten e, bunu nasıl yaparım bilmiyorum. Yogaya başladım birkaç gün. Şu an birkaç günde durakladım. Çünkü yoga da aslında sürekli yapılırsa disiplinli bir şekilde belki bir buçuk iki ay hatta üç ay sonra etkisini göreceğim diye düşünür, düşünüyorum. Ama nedense bendeki sorun şu son zamanlarda bir şeye başlayıp bırakma, yani devamlılığı yok. Sürekli motivasyon e, sorunum var. Bir şeyi motive et, motive ettiremiyorum kendime. Allah'tan beslenmeyi yapıyorum. Çünkü Ee, şey aç kalmanın verdiği o hiperaktivite, o mutluluk, bağımlılık yaptıktan sonra siz gerçekten yemekten de vazgeçebiliyorsunuz. Nasıl yemek yediğinizde kendinizi bağımlı, hani mutluluk, mutlu hissediyorsanız, ona bağımlıysanız bunun ter, tam tersine de e, bence e, kendinizi zorladığınızda buna da bağımlı olabilirsiniz diye düşünüyorum. E, şu anda evet vücudum e, ince görünüyor. E, bel kısmım bayağı bir zayıfladı. Ben zaten hep belimden veririm. Ama e, işte sıkı değilim. Yani daha yumuşak bir derim var. Çünkü e, dediğim gibi ağırlık çalışmam gerekiyor. Kas güçlendirmem gerekiyor. Hem e, metabolizmam için hem de e, daha bir dik e, postürüm olsun, daha düzgün bir duruşum olsun diye. E, bilmiyorum, deneyeceğim evde. Çünkü e, fitness centerlerine gitmek bana zaman kaybı gibi geliyor. Oraya git, sonra işte kıyafetlerini değiştir, sonra salona git, salondan başla, ısıt hareketler falan. Belki normalinde bir otuz dakika sürmeyecek bir şey. Oraya gidip işte hazırlanıp tekrar soyunup dökünüp duş alıp çıkana, çıkana kadar belki bir buçuk iki saat falan sürüyor. Onu da zaman kaybı olarak gördüğümden dolayı aslında gitmek istemiyorum. Kafaya koyarsam yaparım ama bunu neden kafaya koyamadığımı hiç, hiçbir şekilde bilmiyorum. Hafıza kartını boşaltmak zorunda kaldım çünkü bayağı bir dolmuştu. Nerede kalmıştık? Evet. Şimdi sizler kilo vermek istediğiniz süreçte şöyle yapıyorsunuz. Bazen oluyor ki böyle işte altmış yedilere takılıp kalıyorsunuz. Bir hafta sürüyor, iki hafta sürüyor. Sürekli ben de tartı odaklı olduğum için aslında bilimsel olarak belki bu doğru değildir. Hani başka konularda vücutta çünkü ödem tutuyor, su biriktiriyor, şişkinlik falan derken hani belki de bizim o tartıda gördüğümüz gerçek kilomuz değildir ama kendimizi bu şekilde hani motive ediyoruz. Ne kadar vermişim, almışım diye. Bazen böyle tartıda kilo takılıyor işte. Ben de şöyle olmuştu, altmış dokuzlarda ya iki hafta, iki buçuk, neredeyse iki buçuk hafta boyunca, üç hafta boyunca altmış dokuz, altmış dokuz dokuz yüz, altmış dokuz iki yüz, altmış dokuz dört yüz bu şekilde olmuştu. Sonra ben dedim ki hayır ya, sen inatsan ben de inadım, kesinlikle pes etmiyorum dedim. Ve bir gün sabah uyandığımda altmış dokuzdan birden altmış yediye düştüm. Dedim, bu nasıl bir şey yani, nasıl olabilir? Sonra gerçekten bel kenarıma baktım, hani bizler uyurken nefesle, nefes alır verirken de kilo veriyoruz ya. Ve bu göğüs altımdan itibaren zaten bel kısmım inceydi de ya oradaki kemiklerim gözle görülmeye başlamıştı. O kaburga kemiklerim. Dedim bu nasıl oldu? Ben daha dün sabah tartıldığımda bu kiloydum. Ve inanılmaz motive etti bu beni. Belki size çok e, abuk bir şey gelecek, hani detay gelecek ama dedim ki wow, yani üç hafta canım sıkıldı ama dedim hani üç haftanın sonunda değdi diye. E, bazen böyle e, kilolarınız gerçekten çok dirençli olabilir. Hani vermek zor olabilir. E, ama siz yine de pes etmiyorsunuz. Uzun zaman bunu yapıyorsunuz. Hani yapmak istiyorsanız eğer. Ondan sonra o kilo gittikten sonra zaten kendinizi iyi hissedeceksiniz. Dediğim gibi benim sağlığım açısından aslında e, direnç hareketleri yapmam lazım. Kaslarımı güçlendirmem lazım.
Ee, bunun için de evde bir şeyler yapmak istiyorum. Umarım bunu disiplinli bir hale getiririm. Sormak istediğiniz sorularınız varsa lütfen videomun altına sorun ki hani ben onları bir toparlayayım. Belki size tekrardan yeniden videolar çekebilirim. Bu arada kendi vücudunuzu her zaman gözlemleyin. Hani benimle sizin vücudunuz, yani biz farklı insanlarız. Ben burada başka bir coğrafyadayım, başka bir kültürdeyim. Benim etrafımdaki yiyecekler başka milletlerden, devletlerden ya da çoğu İsviçre'de yetişmiyor zaten. E, Türkiye'deki yiyecekler, gıdalar e, belki çoğunluğu Türkiye'den ki daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bizim topraklardan çıkan e, gıdaların, bizim güneşle beslenen, büyüyen gıdaların daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bizim suyla, bizim havayla e, oluşan e, gıdaların, sebzelerin, meyvelerin. Eğer bizim e, ülkemizde eğer böyle imkanlarınız varsa, her türlü şeyi bulabiliyorsanız lütfen bizim ülkenin gıdaları olmasına özen gösterin. Ben burada zaten bir şeyler aldığım zaman genelde İsviçre e, bayrağına bakıyorum. Hani zaten kendi ürünlerin üzerinde genelde kendi bayrakları oluyor. Onları tercih ediyorum ama e, böyle tropikal meyvelerde falan işte ananas gibi, kivi gibi, mango gibi meyvelerden de e, diğer ülkeleri tercih ediyorum. Şimdi mevsimsel diyoruz ama bizim için hani Ocak'ta ananas olmaz diyoruz ama belki başka, yani yetiştiği ülkede şu anda ananas sezonu olabilir. O yüzden bazı şeyleri de böyle e, ülkelerine göre değerlendirerek yemek en doğrusu diye düşünüyorum. E, mangoyu çok seviyorum. E, günde neredeyse bir ya da haftada üç tane dört tane mango yerim. Yani bir oturuşta bir mangoyu soyar yerim. E, ananası bu aralar çok tüketmeye başladım. E, zaten vitamin takviyelerimi biliyorsunuz. Daha önceden söylemiştim ama ilk defa gelenler için tekrar söyleyeyim. Omega üç yağı alıyorum. Kril yağı. E, magnezyum glisinat alıyorum ve e, çinko alıyorum. on dört miligramlık günlük. E, şu anda hayatımda bunlar var. E, dediğim gibi kilo verirken aslında ben şu anda kilodan ziyade daha çok sağlıklı yaşam düşünüyorum. Uzun, sağlıklı e, yaşam düşünüyorum. O yüzden e, daha doğrusu longevity'yi düşünüyorum. O yüzden e, bunları yapıyorum. Bir de size tavsiyem, önerim, lütfen YouTube'dan ya da başka mecralardan, platformlardan bulabiliyorsanız doktorları, bilim adamları eğer kendilerine bir sayfa açmışlarsa, oradan bilgilerini sizlere paylaşıyorlarsa lütfen bunları hap gibi alıp yutun. Lütfen bunları dinleyin. Özellikle e, mesela size şöyle söyleyeyim. Türkiye'de birçok iyi doktor var. Kanallar açmışlar. Bilgilerini sizlerle paylaşıyorlar. Bu çok güzel bir şey. Bazen biz doktorlara gidelim, gitmeyi bile aksatıyoruz, üşeniyoruz. Hep e, sürekli araya bir şeyler koyuyoruz. E, en azından hani e, boş zamanlarımızda işimiz varken, evde bir şeyler yapıyorken, çalışıyorken ya da e, ütü yapıyorken bir doktoru açıp herhangi bir konu hakkında bir şeyler dinleyip e, ha, hani burada tutmak, belki o bir fikir bize lazım olur. Ya da şu anda hazır siz e, tek öğünle beslenmek istiyorsanız e, böyle e, videoları paylaşan doktorları, bilim adamlarını izlerseniz çok iyi olur. E, mesela şöyle söyleyeyim.
Düşünsene, Zürih Üniversitesi'nde bir profesör doktor ya da bir bilim adamı niteliğindeki bir profesör doktor. Benim onun yanına gidip randevu alıp e, onunla birebir konuşma imkanım var mı? Yok, olamaz da. O zaman onun sayfası varsa, onun bir kanalı varsa ondan dinlersem bu benim için muhteşem, yani bir lüks diye görüyorum ben bunu. Onun için sizlere de tavsiye ediyorum. E, hemen her duyduğunuza inanmayın. Sürekli böyle hep e, farklı farklı doktorları, bilim adamlarını dinleyin. E, çalışmaları izleyin, dinleyin. Kendiniz zaten e, hangisi, hani hepsini birleştirerek kendinize hangisi uygunsa, sizin e, sosyal hayatınıza, e, günlük hayatınıza hangisi uygunsa e, o doğrultuda bir şeyler yapabilirsiniz. Yani bir şeylerin farkında olabilmek için. E, benim şimdilik size söyleyeceklerim bu kadar. Sadece videoyu bayağı uzattığım için hani araya çok mesafe koymayayım diye. Yani ben hala tek öğün besleniyorum. Kilom altmış beşe düştü. E, sağlığım gayet iyi yerinde ama e, kaslarımda biraz azalma olduğunu düşünüyorum. Ha bu arada e, içinizden birisi bana yazmıştı. Hani kilo verince reglde falan bir sorun, herhangi bir şey oluyor mu olmuyor mu diye. Şimdi e, ben kendi yaşımdan bunu söylersem, çünkü benim yaşım itibariyle premenopoza başlama sürecinde olduğumu düşünüyorum. E, bunu yirmi beş otuz beş yaşlarındaki bir kadınla kendimi kıyaslamak istemem. Çünkü yaşın da önemli olduğunu düşünüyorum. E, çok aç kalmak bilimsel olarak e, ispatlanmış bir şey. Çok kadınlar çok aç kalınca vücudunda östrojen e, hormonu azalıyor. Östrojen hormonunda bir düşüklük oluyor. E, ama ben genelde e, fitoöstrojen, böyle e, östrojeni daha çok tetikleyen gıdalar yiyerek, keten, işte ne bileyim ona benzer, şu anda aklıma gelmiyor, keten tohumu gibi falan şeyler tüketerek e, bunu bir şekilde dengede tutmaya çalışıyorum. Kendimde öyle bir şey fark etmedim, hissetmedim ama böyle genelleme yapmak istemiyorum. Çünkü biz insanlar hepimiz farklıyız, birbirimizden farklıyız, kadınlar birbirimizden farklıyız. O yüzden hani e, bende şöyle oldu, sizde de olur diye bir şey söyleyemem. E, zaten bu tek öğün beslenmede de kadınların hani hepsinde e, buna benzer şeyler olmuyor. Sadece işte bazıları belki de e, bilmiyorum, birçok faktörden, birçok etkenden kaynaklanıyordur. E, östrojen hormonun düşüklüğü, seviyesi. E, onları burada söylemek bana düşmez ama kendimde ben şu anda beni rahatsız edici herhangi bir e, şey görmüyorum. Doktorluk bir şey görmüyorum en azından. Kendimi gayet iyi hissediyorum. Kendimi gayet e, dişil hissediyorum. Böyle bir bilmiyorum, e, kendi vücudumda ona benzer bir şey fark etmedim. Dediğim gibi eğer sorularınız varsa bana yazarsanız sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Ben Sibel, sevgiyle sundum. Bay bay.